Manevi set dediğinde şayet gerçek alimler olsaydı, gerçek Allah dostları olsaydı duyan, gerçek şeyhler, gerçek devlet büyükleri olsaydı ölümüne orduyla o bölgeye giderler. Set nedir? Bir ülkeyi koruyan olağan dışı güç, dış güçlerin dediği, biz Müslümanların da bildiği Allah rızası için bir şeyler yaptığında rahmet melekleri gelir. Sevgili Peygamber Efendimiz ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Adı üstünde set. 5 yıldan beri seti anlatıyorum. Virüs, virüsten öteye felaketleri. Herkes bahanelere sarılıyor. Bu dünyanın bütünü bahane. Bugün bakın ne kadar güzel bir gün. Bu güzelliğe sakın aldanmayın. Bu görüntünün arkasında çok korkunç felaketler var. Hava atmosferindeki sıkışma neden oluşur? Ah alındığında öksüzlerin, yetimlerin, mazlumların hakları, şehitlerimizin kanı. Adem babamızdan bugüne kadar bu kadar hat aşılmadı. Senaryo üstüne senaryo çevrildi. Senaryo üstüne senaryo çevrildi. En son senaryo bu ülkeyle birlikte bütün insanlığı yok etmek. Şimdi kıyametin kopması bile bahane. Hava atmosferindeki sıkışma ve bu sıkışmadan dolayı yer küresi basınç görüyor. Çok yüksek bir basınç. Yani şu an mutluluk oyunu oynamaya kalkmayın. Çünkü rahmet melekleri insanların meleke halini dahi düzenler, doğayı düzenler. Hatta aldığımız nefese varıncaya kadar basınç görünce yer küresi değişir. Tersine döner. Ve bu yağan yağmur var ama yok. Yarın görürsünüz, derelerin kuruduğunu görürsünüz, bitkilerin yandığını görürsünüz. Bütün dünyanın size dar geldiğini görürsünüz. Sanki boğazınıza bir ip takılmış, bir görünmeyen bir güç çekiyormuş gibi. Neden biliyor musunuz? Kendi infazınızı kendi elinizle verdiniz. Tarih boyunca böyle ahmaklar görülmedi. Cenab-ı Allah sen cumhurbaşkanısın, sen başbakansın, sen milletvekilisin, sen valisin, sen kaymakamsın demez. Hak ve adalet Cenab-ı Allah nazarında kıldan ince, kılınçtan keskindir. Tam aksine mebalin büyüğü bunların, şeyhlerin, hocaların, devlet büyüklerin. Çünkü bunlar bu millete sahip çıkamıyorsa Cenab-ı Allah da bunlara sahip çıkmaz. Belanın büyüğünü Cenab-ı Allah bunlara verir. Her neyse 6000 videodan 6 tane adam çıkmadıysa yapabilecek bir şey yok. Umutsuz vakalara dönmüşsünüz. Son kullanım tarihiniz geçmiş. Bugünler en güzel günlerimiz. Cenazemiz çok. O kadar kefenimiz de yok.
Bile bile bir ülkede kendisini, sevdiklerini, insanlığı yok ediyorlarsa o ülke iflah olmaz ondan sonra. Cenab-ı Allah rahmetiyle yetişir inşallah ama umut yok. Ben umudumu Cenab-ı Allah'tan değil, bu milletten kestim. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Set. Ne demek biliyor musunuz? Kıyametin kopmasıyla yüz yüze gelmesi demek. Ve bunlar devleti, milleti seviyorlar. Ya ne milleti seviyorlar? Milleti sevmiş olsalardı daha cenazeleri çıkmamış enkaz altında oy için birbirlerine düşmezlerdi. Makam mevki öyledir. Her şeyi bilirler, bildiği her şeyi kötüye kullanırlar.